Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed. Arkadaşlar bugün sizlerle trafik racer'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar hiç gelişmedim, parada kasmadım. Yeni harita dediğim şey sadece yağmurlu bir yer. Daha çok para veriyor diyorlar ama hiç öyle düşünmüyorum. Bu arkadaşlar yağmurlu. Yağmurlu. Haritanın ismi yağmurlu. Arkadaşlar bu oyunda grafik diye bir şey yok. Hemen basıyorlar en iyisini. Telefonum eski olduğu için. Frene basmayı unutuyorum. Bunu kim taktı ya? Ben onu takmamıştım. Çıkartmıştım. Geri gelmiş. Dönebilmedim. Arkadaşlar sizde hala tatilse yoruma yazın. Tatil mi diye değil mi? Bizde okul başladı. 20.000 skor çok fena değil. Çok da değil. Arkadaşlar şimdi olmalıydım ben burada 1100 skor para skor değil para almalıydım. Arkadaşlar 4000 paraya şu araba var. Lada ya da Tofaş. Hepsi siyah ama bu hariç. Bu arabaya siyah yakışıyor mu? Yoksa kırmızı mı? Siyah siyah.
Üstüne bir şey koymak için 4500 gerek mi? Lazım değil. Gerek değil. Arkadaşlar burada oynayayım. Şimdi. Ne diyorum ben? Öldüm. Burası hiç iyi değil. İyi ama bakalım biraz oynayalım. 100 saniye burada oynasak. Bakalım her oyunda 100 para. Çok para oldu. Ben ama zamana karşı oynuyorum. Hep şey yapıyorum ya. Yine 100. Para 100. 25. Arkadaşlar böyle videolar gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çok da like gelmiyor. Bir de abone olmayı unutmayın. Bu gelen videoda futbol oynayacağım. Onu söyleyeyim. Büyük ülkeydi. Çok çekiyor burada. Yönümüz ısınıyor. 10.000 skor. 400 para. İyi bence. Fena değil. 88 skor. 14 para. İyi. İyi değil. Arkadaşlar günlük bonusu da bir oynayalım. Sonra videonun sonuna gelelim. Bu araba çok büyük olduğu için zor kullanması ve yavaş.
Günlük bonusta istediğim arabayı seçebilseydim BMW'yi seçip burada alan parayı gerçekte bulamazdım. 50-50 TL veriyor. 1000 para, 1200, 1300, çarptım 1450. Arkadaşlar 500 yapmalıyım. 1500 yapmalıyım. Oh, yaptım. Çarptım. Yine çarptım. 1500'de kalmamalıyım. Haydi haydi. Ya 2000 yapabilmedim. Bilmedim ya. Yapamadım. Nerede? Azerbaycanca konuşuyorum. Kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi arkadaşlar, böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet. Videoyu bitirelim. Görüşürüz. Bay bay.